Gördüğünüz şey, Ukrayna F on altılarının birçok kişinin şüpheyle yaklaştığı bir şeyi yapmasıdır. on dokuz Eylül'den yirmi Eylül'e geçen gece boyunca onlar özellikle görünmez, tespit edilemez ve durdurulamaz olmak üzere tasarlanmış bir tehditle karşılaştılar. Bunlar, imkansızın mümkün olduğunu kanıtladıkları anın görüntüleridir. Bunun neden devrim niteliğinde olduğunu anlaman için saldırının ardındakini sana göstermeliyim. Rusya'nın bu yıl yaptığı en iddialı şey, altı yüz on dokuz hava tehdidi Rusya'nın tek bir gecede Ukrayna'ya karşı başlattığı sayı buydu. Bunun ne anlama geldiğini anlamanız için aynı anda Ukrayna semalarında uçan beş yüz yetmiş dokuz insansız hava aracını hayal edin. Ama bu insansız hava araçları sadece ilk dalgaydı. Asıl tehdit kısa bir süre sonra geldi. Korkulan K H yüz birlerde dahil olmak üzere kırk yüksek teknoloji füzesini kurtarmak için. Rus stratejisi basitti ancak acımasızdı. Önce yüzlerce ucuz insansız hava aracını Ukrayna savunmasını şaşırtmak ve yormak için gönderdiler. Plan aşağı yukarı buydu. Savunma sistemleri bu drone yağmuruyla meşgulken gerçekten tehlikeli füzeler gökyüzünden fark edilmeden geçecekti. Ama işte her şeyi durdurmayı neredeyse imkansız kılan sorun buydu. K H yüz bir füzesi sıradan bir füze değildir. O, radarlar tarafından görünmez olacak şekilde tasarlandı. Peki bunu nasıl sağlıyor biliyor musunuz? Sadece otuz metre yükseklikte uçarak. Bunu anlamanız için bu on katlı bir binadan daha alçak demek.
Bu irtifada füze kelimenin tam anlamıyla tepelerin, ağaçların ve binaların arkasına saklanıyor ve yerdeki savunma sistemleri için görünmez hale geliyor. Ve onunla ilgili daha da şaşırtıcı bir şey var. Bu füze üç bin sekiz yüz kilometre mesafe kat edebiliyor. Bu, Rusya'nın onu çok uzaktan tamamen güvenli bir şekilde fırlatabileceği ve yine de Ukrayna'daki herhangi bir yeri vurabileceği anlamına geliyor. Bu füzeler hedefe ulaştığında etkisi büyük oluyor. Çünkü dört yüz elli kiloya kadar patlayıcı taşıyabiliyorlar. Bu, bir binayı yok edecek kadar güçlü demek. Burada askeri hedefler söz konusu değil. Rusya evleri, hastaneleri ve okulları hedef alıyordu. Amaç basitti: korku yaymak. Rusya evleri hedef alıyordu. Yıllarca bu füzelerin önlenmesi neredeyse imkansız olarak kabul edildi. Yerdeki savunma sistemleri onları zamanında tespit edemiyordu. Görmediğiniz bir şeye ateş etmeye çalışmak gibiydi. Ama işler o Eylül gecesi değişti. Çünkü o zaman F on altılar devreye girdi. Ama öyle rastgele değil. Onların özel bir görevi vardı: füze avcıları olmak. F on altılar füzelerin şehirlere yaklaşmasını beklemek yerine onları yolun ortasında yakalamaya gittiler. Ve işte bu operasyonun başarısının sırrı burada. F on altı Rus füzeleriyle aynı alçak irtifada uçabiliyor. Bu görünmez füzelerin uçuşunu takip edip havada imha edebiliyor. Bu görev için seçilen silah Air Intercept Missile dokuz yüz elli Sidewinder füzesi oldu. Bu Amerikan füzesinin özel bir özelliği var. Hedefe her yönden, önden bile saldırabiliyor. Bu düz bir hatta uçan füzeleri avlarken çok önemli bir özellik. Bir fikir vermek gerekirse Sidewinder ses hızının iki buçuk katı hızla yol alıyor. Bu herhangi bir Rus seyir füzesinden çok daha hızlı. Şimdi en ilginç olanı ise bunu nasıl başardıkları. Olay kabaca şöyle. Önce Ukraynalı pilot alçaktan uçan Rus füzesini tespit ediyor. Sonra F on altıyı hedefin yönüne çevirip Sidewinder'ı ateşliyor.
Amerikan füzesi, Rus füzesinin ürettiği ısıyı takip ederek onu havada yakalıyor ve yüksek hızda metal parçacıklarıyla patlayarak yok ediyor. Ve burada en etkileyici kısma geliyoruz. O gece Ukraynalı pilotlar kimsenin beklemediği bir şeyi başardılar. Rusya'nın fırlattığı otuz iki K on dört H yüz bir füzesinin yirmi dokuzunu engellediler. Bu, Rusya'nın en gelişmiş silahlarından birine karşı yüzde doksandan fazla bir başarı oranı demek. Bunun ne kadar olağanüstü olduğunu anlamanız için bu Ukraynalı pilotların ilk F on altılarını ancak Ağustos iki bin yirmi dörtte aldıklarını unutmayın. Sanırım
Büyük bir ihtiyaç.
Yakında görüşürüz. Hoşça kal.
Gerçekten bizim F on altılarımızın Ukrayna'daki durumu bu. Şu anda Ukrayna'da bulunan miktar ve şu ana kadar eğitilmiş pilot sayısı henüz yeterli değil. Olumlu olan şu ki ek F on altılar bekliyoruz. Olumlu olan şu ki bizim çocuklarımız, birçok çocuğumuz şu anda eğitim alıyor.
bir yıldan biraz fazla bir sürede onlar acemilikten modern hava savaşının en zorlu görevlerinden birinde uzmanlığa yükseldiler. Ve sana göstermem gereken bir detay var çünkü bu detay bu pilotların seviyesini tam olarak gösteriyor. Ocak iki bin yirmi beşte bir Ukraynalı pilot tarihte daha önce hiç yapılmamış bir şeyi yaptı. Tek bir görevde altı Rus füzesini imha etti. İlk dördünü Sidewinder füzeleriyle düşürdü. Füzeleri bitince son iki tanesini yok etmek için F on altının kendi topunu kullandı. Bu bir dünya rekoru oldu ve bunun savaşta her şeyi neden değiştirdiğini bilmek ister misin? Cevap domino etkisi dediğimiz şeyde yatıyor. F on altılardan önce Ukrayna kendini savunmak için tamamen Patriot gibi sistemlere bağımlıydı. Sorun şu ki bu sistemler oldukça pahalı ve az bulunuyor. Her Patriot füzesi milyonlarca dolara mal oluyor. Şimdi F on altılar seyir füzelerini avlarken Patriot sistemleri yalnızca onların durdurabileceği tehditlere odaklanabiliyor. Ses hızının altı katı hızla uçan balistik füzeler gibi. Bu, iki uzmanın birlikte çalışması gibi her biri en iyi yaptığı işi yapıyor. Eylül gecesinin sonucu etkileyiciydi ama aynı zamanda trajikti. Engelleme başarılı olsa da bazı füzeler savunmayı geçti. Dnipro şehrinde bir füze yerleşim alanına isabet etti, bir kişi hayatını kaybetti ve otuz altı kişi yaralandı.
Khmelnytskyi bölgesinde başka bir sivil hayatını kaybetti ve iki kişi yaralandı. Bu rakamlar yüzde doksan dört etkili bir savunmanın bile insanları Rus terörüne karşı savunmasız bıraktığını gösteriyor. Ama bir de F on altılar orada olmasaydı bunu düşünün. Birkaç düzine kurban yerine yüzlerce ya da binlerce kişi olabilirdi. Her engellenen füze, kurtarılan hayatlar, korunan aileler, güven içinde uyumaya devam eden çocuklar demektir. F on altıların başarısı aynı zamanda Rusya'ya da net bir mesaj gönderdi. Rusya'nın hava terörü stratejisi artık eskisi gibi işlemiyor. Rusya artık çok daha az sonuç elde etmek için çok daha fazla kaynak harcamak ve daha büyük riskler almak zorunda. Bu, Ukrayna semalarındaki güç dengesinde temel bir değişiklik ve bu sadece başlangıç. Ukrayna neden toplamda seksen yedi adet F on altı almalı? Hollanda, Danimarka, Norveç ve Belçika bu uçakları vaat etti ve bunların yarısından fazlası zaten teslim edildi. Hepsi geldiğinde Ukrayna'nın hava savunma kapasitesi daha da güçlü olacak. Pilotlar da hızla deneyim kazanıyor. F on altıları sadece savunma için kullanmıyorlar. Amerikan raporları, Ukrayna'nın bu uçakları ülkenin doğusunda saldırılar için kullandığını, Rus mevzilerini bombaladığını doğruluyor. Ancak F on altıların kullanımını hala sınırlayan bir sorun var. Kırım'da ve Rusya topraklarında konuşlandırılan Rus S on altı dört yüz sistemleri F on altıları yüksekten uçtuklarında veya cephe hattına yaklaştıklarında tespit edip vurabiliyor. Bu nedenle Ukraynalı pilotlar çatışma bölgelerine yaklaşırken alçaktan uçmak zorunda kalıyor. Bu da radarlarının ve füzelerinin menzilini azaltıyor. Yine de o Eylül gecesi yaşananlar önemli bir şeyi kanıtladı. Ukrayna üzerindeki hava savaşı sonsuza dek değişti. F on altılar tüm sorunlar için sihirli bir çözüm değil, ancak Ukrayna'ya daha önce sahip olmadığı bir araç sağladılar. Rusya'nın en gelişmiş füzelerini avlayabilen ve şehirleriyle masum insanları koruyabilen bir araç. Bundan sonra Rusya her hava saldırısı planladığında yeni bir gerçeği göz önünde bulundurmak zorunda kalacak. Ukrayna semaları, görünmeyeni görebilen ve durdurulamaz olarak kabul edileni engelleyebilen avcılar tarafından korunuyor.
Şimdi senin fikrini öğrenmek istiyorum. Ukrayna'nın F on altıları bu kadar şaşırtıcı bir şekilde kullandığını hayal etmiş miydin? Görüşünü yorumlarda belirt. Bu video, savaşın bu tarihi anını daha iyi anlamana yardımcı olduysa, askeri konulara ve jeopolitiğe ilgi duyan biriyle paylaş ve bugün dünyayı şekillendiren çatışmalar hakkında daha fazla analiz için kanala abone ol. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.